Evet arkadaşlar, burası Nazilerin yaktığı köy. Rusya'nın köyü. Bak bu adam bu köyde yaşayan, kurtulan tek kişi çocuğu kurtarmış, bir çocuğu kurtarmış, çocuğunu kurtarmış ya, kurtarmaya çalışmış ama gene çocuğu ölmüş tabii, tam kurtaramamış. Evet. Burası köyün bir 149 kişinin öldüğü ahırın damı. Evet. Dam çökmüş. 149 kişi burada ölmüş. Evet, böyle bakıyoruz, bakıyoruz. Evet, bu da buranın bebekleri böyle. Gördüğünüz gibi. Evet. Bakıyoruz, bu da köyün o ev, bir ev bu. Çöken evin bir sembolü. Böyle bakıyoruz. Bak bunlar da çanlar. Dakikada iki kere çalıyor bu çanlar. Böyle bakıyoruz böyle. İleride de gördüğümüz yerler. Bak şurası da mezarlık. Anıt mezarlık. Askerlerin, köylülerin öldüğü yer, mezarlık. Evet, gördüğünüz gibi.